Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action. Şu anda tanıtacağımız makine arkadaşlar import yeni nesil. Alt takımı sokmatikle güçlendirilmiş arkadaşlar. Yarım otomatik e, manuel basmalı hazneli makinemiz. Bu makinemizi Uğur Polat abimize yaptık. E, Uğur abi makinen hazır. Biz tüm denemelerin testlerini yaptık abi. Bunu da sana bir test videosu olarak gönderiyoruz abicim. Arkadaşlar bu versiyon bu zamana kadar iş tecrübesi olmayan herkesin e, çok rahat bir şekilde kullanacağı tarzda bir versiyondur arkadaşlar. Tecrübe gerektirmiyor kesinlikle. Makaronların da ağzı bayağı bir bozuk. Bunda arkadaşlar tecrübe gerektirmiyor. Yapmanız gereken şey çok basit. E, sistem çok etkili. Tecrübe gerektirmeyen bir sistem arkadaşlar. Şu anda büyük kampanyalı tanıtım fiyatıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sarımlar olsun, basımlar olsun birinci sınıf tekel sigarası kıvamındadır. İstediğiniz sıklıkla, gevşeklikle, randımanlı şekilde basım yapabilirsiniz arkadaşlar. Makinenin sarımları, basımları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu anda büyük kampanyalı tanıtım fiyatıyla devam ediyoruz. bin yedi yüz elli T L arkadaşlar bu sistemimiz. Bu zamana kadar hiç makinede çalışmamız herkesin yapabilir miyim değil arkadaşlar. Bu sistemde tecrübe gerektirmiyor. Bu sistemi herkes çok kolay, çok rahat bir şekilde yapabileceği tarzda bir versiyon arkadaşlar bu. Uğur abicim, e, yarın kargolar içinde senin de e, söz verdiğimiz gibi yarın kargolar içinde senin de kargonu çıkartıyorum abi. Makinem bugünden hazır. Yarın da çıkartıyoruz Allah nasip ederse. Makine kesinlikle tütün ve makaron ayrımı yapmıyor arkadaşlar. Adıyaman'ın her çeşidi, tekel tütünlerinin her çeşidi ve e, dökme tekellerin her çeşidini sarıyor arkadaşlar.